Kızlar tepsinizi getirin. Ay, ne? Sanki bir şey eksik burada bu çayda. Ne eksik acaba ya? Dur. Bilmiyorum ya. Dur. Ne eksik acaba? Bence şeker eksik. Şeker dur. Şeker eksik bence, değil mi? Doğru değil mi? Dur ben bir şeker alıp geliyorum. Aldım. <laughs> Şöyle. Kaç tane istersin hanım? Bir tane oluversin. Bir tane isteyeceğim. Tamam. Tamam. Benim bir tuvaletim geldi. Ben tuvalete gidip geliyorum, tamam mı? Git gel. Ben şuradan şeker koyayım. Alıyorum.
Ben bulamadım.
Ay. Dur, 8 tane olsun. Şöyle. Tamamdır. Şekerlerimizi koyduk. Gelecek şimdi. Aha da geldi. Karıştırmayı unutmuşum. Heh, hoş geldin. Geldim. Sizin kızlar ne yapıyor bakalım. Orada gel kız. Geliyorum. Bak oyuncağı ne hale getirdim. <laughs> Aa, gel kız buraya.